Abi o da ben olurum kesin ya. Defolun gidin.
Dolu.
<laughs>
Neresi?
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Ya! Yuvarlanarak düştüm. Yuvarlanarak düştüm ya. <laughs> Bu ne?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var.
İstiyorum biraz.
Lan!
Konuşma şey.
Kurbanımız hazır. Kurban veriyoruz.
Kurban zamanı. Herkes tutsun. Herkes tutsun abi.
Deniz sen söyle.
Tut tut.
Son bir konuşman var mı?
Yaşamak istiyorum.
Öldürün.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ne?
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung, sahur, boneka, tung tung, tralalelo.
Abi şunu götürür müsün eve ya? Iiii pislik herif. Git.
Suratı s**eyim senin.
Ya ne alaka? Abi benim yıl yok. Allah belanı.
İkimiz de öldük. Abi.
Çok iyi.
Ezdin ya.
Çok iyi.
Aha buldum bir şey daha. bin altı yüz dolar. Abi hatamı telafi etmek istiyorum. Hayır.
Ne olur ağlama ya. Ağlama.
Şşş, kimse hiçbir şey görmedi.
Oh be.
Günaydın.
Oh. Ben hala uyuyorum abi.
Abi paramızı kırmayabilir misin?
Aç açamadım gözlerimi. Gözlerimi. Gözlerimi.
Allah.
Şu içse ölse çok komik olur.
Tripa, tropa,
Tralala, liri lira, tung tung sa, tung tung tralalelo, tropa crocodina. La grande combinazione dei no brain rot preferiti no.
Hı. Ne oluyor lan? Şuş. Oğlum bu ne böyle? Böyle bir şey mi var?
Diğeri de beter.
Ne bu kanka?
Bunlar ölüyorlar.
Ne oldu abi?
Ben de mi öldüm?
Tamam tamam. Lan? Allah belanı versin seni ya.
O kadar.
Abi bizim oyun bu kadar. Evet.
Çok bile dayandın ya.
O zaman
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin deli.